Çıplaklık, tayt, mini etek, smokin de e bize Göktürklerden kalmadı yani. Selçuklu'dan kalmadı. Sen Batı'nın uşağı, aşığı, esiri olmuşsun her hayatının her alanında. Benim İslam'a uyduğum noktayı, benim İslam'a uyduğum kaideleri Arap adeti bu ya deyip aşağılamaya çalışıyorsun ya düşmanlığından, İslam düşmanlığından, Müslüman düşmanlığından. E sen bir aynaya bak bakalım. Senin içinde bulunduğun kıyafet, senin içinde bulunduğun hayat, senin elinde kaleminle yazdığın yazı, tatil günün, çalışma mekanizman, ekonomi sistemin, yargı sistemin, bilmem ne sağlık ne, ne varsa. Bak bakalım bize Göktürklerden mi kalmış? Bak bakalım bize Memlüklülerden mi kalmış? Bak bakalım bize Selçuklu'dan mı kalmış? Bak bakalım bize Osmanlı'dan mı kalmış? Hepsi Batı'nın pagan, Hristiyan, pagan Hristiyan diyorum, onlar ayrı şeyler çünkü. Bunlar paganist, putperest. Hristiyanlığın, onlar ne zaman Batı Hristiyanlığı kabul etti İncil'i? Bozulmuş İncil'i yani. Hakikisini de kabul etmedi. Ne zaman Hristiyanlığı paganistleştirdiler, putperestleştirdiler, ondan sonra biz Hristiyanız dediler. Sizin bugün kullandığınız takviminizdeki aylar, şu bu isimlerin hepsi bir tanrıça ismi. Araştırsanıza. Ağustos şu bu isimlerine bir bakın bakalım. Ne demekmiş? Kimlerin isimleriymiş bu aylar? on iki ay tak takvimi kimlerin isimleriymiş? Bir bakın bakalım. Sizin de bütün her şeyiniz Batı olmuş, Siyonist olmuş, paganist olmuş. Bırakın da Müslümanlar en azından Kur'an kaynaklı, peygamber kaynaklı, İslam kaynaklı bir hayat yaşamak istiyor hayatının her alanında. Devlet nizamından aile hayatına kadar. Çünkü bir devletin en küçük yapı taşı ailedir. Biz Müslümanlar, Kur'an sevdalıları, Muhammed Mustafa'nın yolundan gidenler aleyhissalatu vesselam, aile hayatından tutun ki devletin bütün kademelerine kadar İslam nizamıyla yaşamak istiyoruz. Bunu söylemem suç mu? Olur mu? Sen demokratik bir adamsın. Demokrasin var ya senin. Demokrasi. Bakın bakayım hangi dilde ne demekmiş. <laughs> Değil mi? Ve Türk dünyasının tarih boyunca gurur duyabileceği, övünebileceği, bir fahır sebebi yapabileceği, övünç kaynağı olabileceği tüm icatlar, tüm zaferler, tüm fetihler hepsi İslam nizamı varken oldu. Ta hadi bu toprakları söyleyelim. bin yetmiş birden daha öncesi de var da Türklerin ilk İslam'a giriş yılından saymadım. Hadi onu da saymadım. bin yetmiş birden bin dokuz yüz yirmi ikiye kadar bütün fetihlerimiz, övünç kaynaklarımız, icatlarımız, koşuşturmalarımız, zaferlerimiz hepsi İslam nizamıyla oldu. Laiklikle olmadı. Yani biz bu toprakların öz sahibi, öz vatanseveri, öz evladı, öz torunuyuz yani. İslam nizamı sevenleri söylüyor.